Bugün kıymalı makarna yapıyoruz. Malzemeler kıyma, makarna, salça ve yeşil biber. Şimdi biberleri koyup yağda kavuruyoruz. Kıymayı da ekleyip beraber kavuruyoruz. Ayrı bir tencerede makarnayı haşlıyoruz. Salçayı ekledik, kavuruyoruz. 2 kaşık makarna suyundan alıp sosa ekliyoruz. Biraz sıvı olması için. Karabiber ve tuzunu ekledik. Evet, kıymalı sosumuz hazır. Makarnayla buluşturuyoruz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olun lütfen.